Merhaba sevgili öğrencilerim. Eğitim Tokat T V YouTube kanalına ve edebiyat dersimize hepiniz hoş geldiniz. Ben edebiyat öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugünkü dersimizde Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı göreceğiz. Bundan önceki derslerimizde e, Türk Edebiyatı'nı üç devre ayırmıştık. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı ve İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı diye sınırlamıştık ve bugün onun devamı niteliğinde olan Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nı hep birlikte inceleyeceğiz. Ee, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yıllarına denk geliyor başlaması. Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı, Türk kültürünün, Türk sanatçılarının Batı'ya açılmaya başladığı on dokuzuncu yüzyılda başlayıp günümüze kadar devam eden bir edebiyat dönemidir. Bu dönem bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile başlayan bir sürecin sonucudur. Bakın burada da Tanzimat Fermanı'nın metnini görüyorsunuz. Ee, Batı'ya yöneliş sonucunda toplumda görülen kültürel değişimin edebiyata yansıması olarak da biz değerlendirebiliriz bu dönemi. Ee, yine Tanzimat Fermanı ile beraber e, ülkemizde birçok değişiklik olmuştur ve bu fermanla birlikte genç sanatçılarımız Batı'yı tanımış, Batı'daki pek çok tür hakkında bilgi sahibi olmuş ve bunlar sayesinde de Türk Edebiyatı'nın yenileme süreci başlamıştır. Bu dönemde edebi türlerimizde ciddi değişiklikler görülür. Özellikle şiir ve düz yazı alanındaki türlerimizde hem biçim hem içerik olarak yenilikler yapılmasının yanı sıra bambaşka yepyeni türler de bu dönemde karşımıza çıkar. Bakın burada Batı edebiyatında, edebiyatımıza giren yeni türlerle ilgili verilmiş eserlerimiz görülmektedir. Özellikle düz yazı alanında daha önce görülmeyen roman, hikaye, modern tiyatro, makale, fıkra gibi pek çok yeni türde de eserler verilmeye başlanır. Yaşanan sosyal ve siyasal pek çok olay Batı etkisiyle gelişen Türk edebiyatının e, etkilemiş ve bu edebiyatımız da kendi içerisinde çeşitli devirlere ayrılmıştır. Şimdi gelin hep beraber bu devirleri tek tek sayalım. Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'nın birinci devri bin sekiz yüz altmış yılında başlayan Tanzimat Edebiyatı'dır. Bu dönemin ikinci devri Servet Fünun Edebiyatı'dır. Üçüncü devrimiz Fecr-i Ati Edebiyatı'dır. Dördüncü devrimiz Milli Edebiyattır ve Beşinci devir Cumhuriyet Edebiyatı'dır. Şimdi biz e, bu dönemlere tek tek giriş yapacağız. Kısa kısa değinip kısaca tanımaya çalışacağız. Öncelikle Tanzimat Edebiyatı ile başlayalım. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı bin sekiz yüz altmış yılında başlayıp bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar süren bir dönemdir ve Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'nın da ilk dönemidir. Biz ilerleyen yıllarda bu konularla alakalı daha ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Biz tabii ki bu sene bunu birazcık tanıtım maksadıyla bu edebiyat dönemleriyle ilgili size kısa bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Evet, bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı'nın ilanı ile başlayan yenileşme süreci bin sekiz yüz altmış yılında İbrahim Şinasi tarafından, İbrahim Şinasi Efendi tarafından Tercüman-ı Ahval isimli gazetenin çıkarılmasıyla bir edebi dönem özelliği kazanır. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla beraber bir yenileşme sürecinin başladığını az önce söylemiştik. Bu Tanzimat Fermanı'nın sanatçılara sunduğu yenilikçi ve özgürlükçü dönem onların edebiyat dünyasında da bambaşka çizgilere yönelmesine yardımcı olmuştur. Özellikle bin sekiz yüz altmış yılında İbrahim Şinasi Efendi'nin yayımlamaya başladığı Tercüman-ı Ahval adlı gazete bu edebi dönemin başlangıcı sayılır. Ee, özellikle de bu gazetede yazılan Tercüman-ı Ahval mukaddimesi bu dönemin başlangıcı kabul edilir. Bu mukaddimede oldukça yeni, farklı, değişik bir edebiyatın başladığı ilan edilmiştir. Bakın burada Tercüman-ı Ahval gazetesinden bir bölüm görüyorsunuz gazetemize baktığınız zaman. İşte bu gazetede e, yayınlanan mukaddimede yeni bir dönemi bize başlatmıştır. Tanzimat edebiyatı tam bir gazete edebiyatı olmuştur. Yayın organı olarak gazete kullanılmış ve edebiyat halkı bilinçlendirmek için bir araç olarak görülmüştür. Tabii ki bu süreçte Batı edebiyatını tanıyan genç sanatçılar önceleri çeviri yoluyla, ardından da yaptıkları telif eserlerle edebiyatımızda yeni bir dönemi başlatmışlardır. Batılı anlamda pek çok yeni tür bu dönemde okurlara sunulmuş ve edebiyatımız yeni bir döneme girmiştir. Özellikle de roman, tiyatro gibi geleneksel tiyatronun üzerine modern ve yeni anlamlı batılı tiyatronun bu dönemde olduğunu e, belirtmek istiyorum. E, fıkra ve makale gibi birçok yeni türün de yine bu dönem edebiyatımızda görüldüğünü belirte, belirtmeliyiz. Tanzimat edebiyatı sanatçılarının sanat anlayışları bakımından biz e, özellikle iki evrede inceleyeceğiz. Tanzimat edebiyatı sanatçıların içinde bulunduğu sosyal ortam, onların e, onlara sunmuş olduğu bu sosyal ortamın onlara sunmuş olduğu imkanlar dahilinde sanatçıların da sanat anlayışları iki evreye bölünmüştür. Biz bu iki dönemi şu şekilde anlatabiliriz.
Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı, e, Tanzimat Fermanı'nın ardından gelen daha özgürlükçü e, ve sanatçılara daha fazla imkan, imkan sağlayan bir dönem olmasından dolayı hak, adalet, özgürlük, eşitlik e, ve hukuk gibi toplumsal konulara önem verildiğini bize gösterir. Sanatın toplum için olduğu anlayışı benimsenmiştir. Ve bu dönemde Namık Kemal, Ziya Paşa, Şinasi, Ahmet Mithat Efendi gibi isimler resimde de gördüğünüz bu dönemin sanatçılarıdır. Döneme damgasını vurmuştur. Evet, gelelim ikinci dönem Tanzimat Edebiyatı'na. İkinci dönem Tanzimat Edebiyatı, bu dönemde siyasal ortam birazcık daha sıkı ve bu sebeple de sanatçılar kendini rahat ve özgür hissedemiyorlar. Dolayısıyla da daha bireysel ve içe dönük konulara yönelmişler ve sanatın sanat için olduğu anlayışını savunmuşlardır. Zaten bu fikirde ilerleyen dönemlerde farklı edebiyat anlayışlarının gelişmesine yardımcı olmuştur diyebiliriz. İkinci dönem sanatçıları içerisinde Recaizade Mahmut Ekrem, e, Muallim Naci gibi, e, Şemsettin Sami gibi e, isimleri sayabiliriz. Şimdi gelin hep birlikte e, Tanzimat Edebiyatı'nın özellikle birinci döneminde hak, adalet, eşitlik, özgürlük gibi kavramların e, bolca yer bulduğu, divan edebiyatı kültüründen de biçimsel olarak etkilenmiş, yararlanmış olan bambaşka bir şiir örneği ile dersimizin bu kısmına devam edelim. Evet, Namık Kemal'in Hürriyet Kasidesi'nden üç beyit var burada. Onu hep birlikte okuyarak dönemin özelliklerini şöyle bir görmeye çalışalım. Hürriyet Kasidesi'nden alınmış beyitler. Görüp ahkamı asr-ı münharif, sıdku selametten, çekildik izzet-i ikbal ile babı hükümetten. Usanmaz kendini insan bilenler halka hizmetten, mürüvvetment olan mazluma el çekmez ihanetten. Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma, yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadrü kıymetten. Evet, Namık Kemal'in bu şiirine baktığımız zaman biz bu kasidenin ilerleyen bölümlerinde de hak, adalet, özgürlük gibi pek çok kavramın da şiirde e, görülmeye başlandığı, bize yeni bir dönemin başladığının, yeni bir edebiyat çizgisinin takip edildiğinin en önemli kanıtı olacaktır.
Tanzimat Edebiyatı'ndan sonraki dönemimiz Servet-i Fünun Edebiyatı'dır. Servet-i Fünun Edebiyatı bin sekiz yüz doksan altı bin dokuz yüz bir yılları arasında varlığını göstermiş ancak edeb-, etkisini Milli Edebiyat dönemine kadar sürdürmüş bir edebiyat dönemidir. Dönemin Fen Bilimleri dergisi niteliği taşıyan Servet-i Fünun dergisinin başına Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönem sanatçılarından olan Recaizade Mahmut Ekrem'in de yönlendirmesiyle Tevfik Fikret getirilmiştir. Bakın burada Servet Fünun dergisinden yine biz bir bölüm görüyoruz ve derginin baş, e, yazarlarından Tevfik Fikret'i görüyoruz. E, Tevfik Fikret'in bin sekiz yüz doksan altı yılında bu derginin yazı işleri müdürü olmasıyla beraber dergi bir edebiyat dergisi kimliği kazanmış. Yani artık fen dergisi olmaktan çıkmıştır. Ve ardından bu derginin etrafında toplanan pek çok sanatçı bizim bugün Servet-i Fünun Türk Edebiyatı adıyla andığımız dönemi başlatmıştır. Ee, bu dönemde sanat sanat içindir anlayışıyla eserler koyan ve aslında, e, kendilerine edebiyatı cedide denmesini isteyen genç sanatçılar etrafında toplandıkları derginin ismiyle anılmışlardır. Şiirde ve düz yazıda toplumsal konulardan uzak, bireysel içerikli ve içe dönük eserler yazılmıştır. Hem şiirde hem de romanda bireysel konular işlenmiştir. Özellikle de dönemin sosyal, siyasal ortamının çok sıkı ve baskıcı olmasından kaynaklanan bir durumla sanatçılar bıkkın, hastalıklı, melankolik ruh hallerini de eserlerinde işlemişlerdir. Dönemin en etkili isimleri şiirde Tevfik Fikret ve Cenab-ı Şahabettin, roman ve hikayede ise Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf olmuştur. Bakın burada da dergi etrafında toplanan sanatçıları, e, görmüş oluyoruz. Servet Fünun döneminin sonlanması ise, e, bin dokuz yüz bir yılında Hüseyin Cahit Yalçın'ın Fransızcadan çevirdiği Edebiyat ve Hukuk makalesiyle, bu makale gerekçe gösterilerek Servet Fünun dergisi kapatılmış. Aslında ruhen devam etse de, e, biz de Servet Fünun dönemi fiziken bu makaleyle beraber son bulmuştur. E, Servet Fünun dönemi sanatçıları düşüncelerini bağımsız olarak sürdürmeye devam etmişlerdir. Bazı sanatçılar da ilerleyen dönemlerde kendilerini edebiyat dünyasında yine var etmeye devam etmişlerdir. Ee, bakınız burada da Hüseyin Cahit Yalçın'ı ve hemen onun yanında da yine Servet Fünun dergisinde yazmış olduğu Edebiyat ve Hukuk makalesini görüyorsunuz.
Şimdi Servet-i Fünun dönemi edebiyatımızdan da bir şiir örneği ile e, o içe dönük, bireysel ve sanatlı dille yazılmış olan e, Servet-i Fünun şiirine kısa bir göz atalım. Evet, Cenab-ı Şahabettin'in Elhan-ı Şita isimli şiirinden alınmış bir bölümümüz var. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyamı nevbaharı arar. Ey kulubun surudu şeydası, ey kebuterlerin neşideleri, o baharın bu işte ferdası, kapladı bir derin sükuta yeri karlar, ki hamuşane dembedem ağlar. Evet, Cenab-ı Şahabettin'in dönemin dil özelliklerini yansıtan, Servet-i Fünun'u e, tam olarak özelliklerini görebileceğimiz güzel bir şiiridir Elhan-ı Şita. E, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın üçüncü bölümü ise Fecrati Edebiyatı'dır. Servet-i Fünun dönemi dergi kapatılıp da sonlanınca arada yaşanan bir boşluk döneminden sonra bir grup genç sanatçı Servet-i Fünun topluluğunu eleştiren bir yaklaşımla yeni bir edebiyat topluluğu ortaya çıkarırlar. Bu edebiyat topluluğu kendilerini e, özellikle Fecri Ati Encümeni Edebi Beyannamesi adıyla duyurmuş ve bu duyuru edebiyatımızdaki ilk bildiri sayılmıştır. Ekranda da gördüğünüz bu beyannamenin o dönemde yazılmış olan bildirisidir. Fecri Aticiler edebiyatımızda edebi bildiri paylaşan ilk grup olarak da tarihe geçmiştir. Fecrati sanatçıları çok genç, hevesli ve aslında Servet-i Fünun Batı edebiyatını yeteri kadar anlayamadığı ve uygulamakta zorluk çektiği eleştirileriyle de edebiyat dünyasında kendilerini göstermişlerdir. Yani bunlar Servet-i Fünun'u eleştirerek yeni bir topluluk oluşturmuşlardır. Bu genç sanatçıların sanat anlayışları yayınladıkları bildiride yer alan şu cümlede kendini gösterir. Evet, sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişiye özeldir ve sanat mutlaka saygıya değer olmalıdır. Bu söz oldukça güzel olsa da sanatçılara aşırı özgürlük tanımış olması bir topluluk bilincinin oluşmasına engel olmuş. Dolayısıyla Fecrati bildirisine imza atan burada da gördüğünüz genç sanatçılar birbirinden farklı sanat anlayışlarıyla eserler ortaya koymuşlardır. Ve Fecrati bir dönem olarak yaşamış olsa da bir edebiyat kültürü meydana getirememiştir. Yani bunlar bir topluluk aslında olamamışlardır. Servet-i Fünun edebiyatının basit bir kopyası olmaktan öteye gidememişlerdir.
Bu özgürlük içerisinde edebiyat dünyasında var olan sanatçılar bin dokuz yüz on bir yılında dağılmışlardır. Yani Fecraati Edebiyatı bin dokuz yüz dokuz yılında başlamış ve bin dokuz yüz on bir yılında dağılmıştır. Fecraati topluluğu kısa soluklu bir edebiyat topluluğu olarak edebiyat tarihimizdeki yerini almıştır. Ee, yazarları arasında Ahmet Haşim, Emin Bülent, Tahsin Nahit, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Mehmet Fuat Köprülü gibi pek çok sanatçıyı sayabiliriz. Bu sanatçılar Fecraati topluluğunu var eden sanatçılar içerisinde yer alırlar. Özellikle de Ahmet Haşim topluluk dağılmış olsa bile edebiyat çizgisini hiç bozmamış ve Fecraati bildirisinde eser vermeye e, devam etmiş ve bütün o edebi anlayışı eserlerinde sonuna kadar da yansıtmıştır. Şimdi gelin Ahmet Haşim'in e, yine dönemi yansıtan Merdiven isimli şiirini ile bu dönemi de biz örneklendirmiş olalım. Evet, Ahmet Haşim bu şiirinde insan hayatını bir merdivene benzeterek çok da güzel anlatmıştır. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri sizin de gördüğünüz gibi olanca sanatıyla ve güzelliğiyle edebiyatımızın en güzel şiir örneklerinden biri olarak bilinir. Evet, şimdi Batı etkisiyle gelişen e, Türk Edebiyatı'nın bir diğer bölümü olan Milli Edebiyat'a geliyoruz. Milli Edebiyat dönemi Selanik'te bin dokuz yüz on bir yılında Genç Kalemler adlı bir derginin etrafında toplanan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp gibi sanatçıların başlattığı bir edebiyat dönemidir. Yani bu ekranda baktığınız zaman Genç Kalemler dergisinin ilk sayfası ve yan tarafta da bu dönemi e, içerisinde bulunan sanatçılarını görüyoruz. Bu edebiyat hareketi aslında varlığını Batı etkisindeki edebiyatın artık dönem şartları içerisinde halkın ihtiyaçlarını, halkın beklentilerini karşılamadığı fikrine, e, fikriyle ortaya çıkmıştır. Buradan hareketle Ömer Seyfettin bir yazı kaleme almıştır.
Evet, Ömer Seyfettin'in aldığı bu yazı Yeni Lisan adlı bir makaledir. Bu dergide bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin Yeni Lisan isimli bir makale yazıyor. Bu makale e, özellikle Yeni Lisan makalesi Milli Edebiyat'ın bildirisi niteliğinde bir makaledir. Yani bildiri niteliğinde maddeler vardır. Bunların içerisinde dilin sadeleştirilmesi, işlenen temaların yerli konulardan seçilmesi, yabancı dillerden alınmış kelime ve kelime gruplarının, dil bilgisi kurallarının terk edilmesi gerektiği gibi pek çok düşünce yine bu Yeni Lisan makalesinde dile getirilmiştir. Milli edebiyat sanatçıları kullandıkları dil, biçim, ölçü ve işledikleri temalarla milli edebiyatın oluşumunu sağlamıştır. Bu dönemde edebiyatımız milli unsurlara yönelmiş, dilde sadeleşmeye gidilmiş ve edebiyatın her alanında milli bir nitelik hakim olmuştur. Eserlerde özellikle yerli hayattan konuların seçiliyor olması, Türk tarihinden yararlanılıyor olması ve romanlarda Anadolu'nun mekan olarak tercih edilmeye başlanması Milli Edebiyat döneminin de en önemli özelliğidir diyebiliriz. Bu dönemde Anadolu'da bir kurtuluş mücadelesi başlıyor. Sanatçılar hem şiirde hem romanda bu kurtuluş mücadelesini halka duyurmayı, halkın bu konuda bilinçlenmesini arzuluyorlar. Bu sebeple de Servet-i Fünun döneminde ya da Tanzimat dönemindeki romanlarda daima asıl mekan olarak seçilen İstanbul'un dışına çıkıyorlar ve artık mekan Anadolu olmaya başlıyor eserlerde. Milli Edebiyat döneminde özellikle şiirde beş hececiler olarak bilinen Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy, Orhan Seyfi Orhan ve Yusuf Ziya Ortaç gibi sanatçılarımız şiir alanında yine Mehmet Emin Yurdakul ile birlikte milli edebiyatımız şairleri arasında bilinmişlerdir. Bu topluluk içerisinde beş hececiler topluluğu oldukça dikkate değerdir. Hece ölçüsünü benimseyerek dili millileştirme konusunda önemli çalışmaları olmuştur beş hececiler grubunun. Roman ve hikaye gibi türlerde ise edebiyatımızın belki de en önemli sanatçısı sayılan Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin gibi sanatçılar eser vermişlerdir. Şimdi gelin hep birlikte dilde sadeleşme ile ilgili Milli Edebiyat'ın özelliklerini yansıtan Ziya Gökalp'in bir şiirini yine döneme örnek olarak verelim. Evet, Ziya Gökalp'in Lisan isimli şiirinden alınmış bir bölüm var. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Lisanda sayılır öz, herkesin bildiği söz. Manası anlaşılan, lügate atmadan göz.
Uydurma söz yapmayız, yapma yola sapmayız. Türkçeleşmiş Türkçedir, eski köke tapmayız. Dilin millileşmesi konusunda Ziya Gökalp'in bu şiiri önem arz etmektedir. Yani Türkçe'ye dönmek gerektiği, dilimizin Türkçeleşmesi gerektiğinde şiirinde yine Ziya Gökalp bize vurgulamıştır. Evet, bu dönemin son bölümü olan Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na geliyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanı ile başlayan e, bu dönem bugün hala devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz bu dönem Atatürk'ün kurduğu modern Türkiye Cumhuriyeti'nin günümüze kadar geçirdiği toplumsal ve siyasal çeşitli olaylardan etkilenmiş. Bu olayların izleri kendi içerisinde de bu dönemin alt devrelere ayrılmasına yardımcı olmuştur. Şiir alanında Yedi Meşaleciler, Garipçiler, İkinci Yeniciler, Maviciler gibi pek çok edebi topluluk ortaya çıkmıştır. Sanat anlayışları olarak milli kültürü devam ettiren, milli anlayışla eserler veren, yeni ve batılı tarzdaki anlayışla e, yetişen birçok sanatçı şiirleriyle de bu edebiyatı zenginleştirmiştir. Bakın burada da Cumhuriyet döneminde eser veren birçok sanatçıyı görüyoruz. E, bu topluluk şiiri ve sanat algılaması biçimlerine göre birbirinden güzel eserler vermiştir. Roman ve hikaye alanında da dört anlayış hakim olmuştur Cumhuriyet döneminde. Bunlar nelerdir? Şimdi bunları söyleyelim. Milli ve dini duyarlılıkları dile getiren sanatçılar, bireyin iç dünyasını ele alan sanatçılar, toplumcu gerçekçi bakış açısını yansıtan sanatçılar ve modernizmin etkisinde eser yazan sanatçılar. Bunlar bu dönemde roman ve hikaye anlayışımızı dört anlayışla şekillendirmişlerdir. Milli ve dini duyarlılığı dile getiren sanatçılarımız Milli Edebiyat döneminde yetişmiş, Cumhuriyet'in ilanı ile bin dokuz yüz kırk yılına kadar çeşitli şekillerde eserler vermeye devam etmişlerdir. Sanatçılarımızdan bir kısmı da bireyin iç dünyasını ele alan sanatçılarımızdır. Bunlar ise Cumhuriyet'in ilanından sonra insanların özüne odaklanan, psikolojik durumları ile ilgili detayları eserlerini konu edinen sanatçılarımızdır. Toplumcu gerçekçi bakış açısını yansıtan sanatçılarımız özellikle bin dokuz yüz kırk sonrasında bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları içerisinde, hatta bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksenlere kadar toplumun içinde bulunduğu sosyal hayatı, varlığı, yokluğu, işçiyle patronun çatışmasını, halk ile aydının karşı karşıya gelmesi gibi pek çok konuyu da eserlerinde gerçekçi bir bakış açısıyla ele almıştır.
Modernizm etkisinde yazılan eserlerimiz ise özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında sanatçılarımızın toplumun değişmesiyle beraber bilgi ve iletişim teknolojilerinin ilerlemesiyle birlikte yepyeni bir bakış açısıyla eser yazmaya başlamasıdır. Her alanda onlarca sanatçımız Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı oluşturan bu eserleri kaleme almıştır. Buradaki sanatçılarımız bu bize güzel eserleri veren sanatçılarımızdır. Gelin şimdi biz de Garip akımı diye bildiğimiz Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu'dan oluşan o edebiyat grubunun bir şiirini Cumhuriyet dönemine örnek verelim. Ee, evet, Kitabe-i Sengi Mezar, Orhan Veli Kanık'a ait bir şiir. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile. O kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Evet, Orhan Veli e, burada e, duygularını çok rahat günlük konuşma diliyle anlatmıştır. Diğer edebiyat dönemleriyle karşılaştırdığımızda çok farklı ve yeni bir şiir türüyle karşı karşıya olduğumuzu görüyorsunuz sizler de. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı'nın bölümlerini öğrenmeye çalıştık. Tanzimat dönemi edebiyatını, Servet Fünun dönemi edebiyatını, Fecr-i Ati dönemi edebiyatını, Milli Edebiyat dönemini ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı kısaca tanımaya çalıştık. Böylelikle de Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemlerini tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.